Gasperini önderliğinde bu sezon İtalya Ligi'nde fırtına gibi esen Atalanta otuz üçüncü hafta sonunda topladığı yetmiş puanla lider Juventus'un yedi puan gerisinde bulunuyor. Atalanta son lig maçında Brescia'yı sahasında altı iki mağlup etti. Mavi siyahlı takım bu sezon İtalya Ligi'nde attığı doksan üç golle en çok gol atan takım durumunda. Lider Juventus ise yetmiş gol ile ikinci sırada yer aldı. Şunu da unutmayalım. Atalanta Şampiyonlar Ligi'nde de yoluna emin adımlarla devam ediyor. Bu sezon maç başına iki nokta sekiz gol ortalaması yapan Atalanta beş maçta yedi gol daha atarsa bin dokuz yüz kırk dokuz elli sezonundan bu yana Serie A'da yüz golü geçen ilk kulüp olacak. Pandemi dönüşü iki nokta gol ortalamasıyla oynayan Atalanta on beş gol daha atarsa Serie A tarihinin bir sezonda en çok gol atan üçüncü kulüp olacak. Peki Atalanta'da bu sezon gol yükünü hangi oyuncular çekti? Gelin bir bakalım. Luis Muriel on yedi gol, Duvan Zapata on altı gol, Ilicic on beş gol, Pasalic dokuz gol, Robin Gosens dokuz gol, Malinovski yedi gol, Papu Gomez altı gol, Djimski iki gol, Palomino iki gol, Derom iki gol, Toloi iki gol, Freuler iki gol, Castagne bir gol, Traore bir gol kaydetti. Gasperini takımın başına geldiğinde Atalanta küme düşme adayı olan bir takımdı. Şimdi ise Şampiyonlar Ligi çeyrek finalisti ve Gasperini bunu başarırken Bergamo'da salgın çoktan başlamıştı. Gasperini hareketlenmeye başladı. Atalanta menajeri oyuncuları nasıl motive ettiğini anlatıyor. Soyunma odasına nasıl sık sık motivasyon cümleleri yerleştirdiğini anlatıyor ve bunlardan biri de Michael Jordan'dan geliyor. yirmi altı kez şut kullandım ve kaçırdım. Son atışıma güvendim ve yine kaçırdım. Hayatımda tekrar tekrar başarısız oldum. İşte bu yüzden başardım. Gasperini duraklıyor ve şöyle diyor. Ama en iyisi kurt sürüsü hakkında olan idi. Kurt sürüsü mü? Soyunma odasına bir kurt sürüsü resmi astım. Bu kurtların bazıları önde, bazıları ise ortalarda, en arkada ise tek bir kurt duruyor. Önde olanlar hızı ve yönü ayarlarlar. Bir sonraki sırada bulunan kurtlar en güçlüleridir. Saldırıya uğrarlarsa herkesi korumak zorunda olan kurtlardır. Merkezde olanlar ise diğerleri tarafından daima korunurlar. Ve devam etti.
Bir saldırıya karşı korumak ve saldırıyı geri püskürtmek için beş güç daha var. Sonuncusu patron ve kimsenin geride kalmamasını sağlıyor. Tüm grup korumak için herkesi bir arada tutuyor ve her zaman her yerde saldırmaya hazır. Mesaj şu ki bir lider ön tarafta olmaz. Lider arkada durur ve tüm ekibe bakar. Oyuncularımdan istediğim şey tam olarak bu. Bu grup yüksek ücretli profesyonele bu mesajı göndermek alışık değildir. Ama işe yarıyor. Gasperini oyuncularından ne almak istiyorsa bunu büyük ölçüde başarıyor. Koronavirüs süreci öncesinde Atalanta yüz on üç yıllık tarihindeki en iyi sezonunu geçiriyordu. Paris Saint-Germain, Leipzig ve Atletico Madrid ile Şampiyonlar Ligi çeyrek finaline kalan dört takımdan biri olmasının yanında tekrar Şampiyonlar Ligi'ne katılabilecek lig sıralamasında da liglere verilen aradan önce sahip bir takımdı. Diğer yandan Atalanta ligin en golcü takımlarından biri. Geçen sezonun başlangıcından bu yana İtalya'da en fazla gol bulan takım oldular. Bu seri yirmi beş lig maçında yetmiş gol atarak gerçekleşti. üç kez yedi gol bulmayı başardılar. Udinese, Torino ve Lecce'ye karşı. İki kez de deplasmanda beş gol buldular. Bunlar Milan ve Parma karşı alınan galibiyetlerdi. Doğrusunu söylemek gerekirse Atalanta bu sezon dünyanın en eğlenceli takımlarından biri. Peki bunu Gasperini nasıl başardı? Sana bir fikir vermek için milattan önce beş yüzden itibaren bir Çin atasözü kullanacağım. Savunma seni yenilmez yapar ama kazanmak istiyorsan saldırmalısın. Bu istediğim ruhu ve zihniyeti özetliyor aslında. Benim bir takımım olsun istiyorum. Ancak önemli olan başka bir şey daha var. Bir ekipte oluşturduğunuz kimlik her zaman güçlendirilmelidir. Gün geçtikçe büyümeli ve gelişmelisiniz. Çünkü gelişmezseniz işiniz bitmiştir. Öylece yerinde sayanlara bir bakın. Onlar zaten kaybettiler. Gasperini, Jürgen Klopp'tan farklı olarak oyuncularına olan taleplerinde daha katıdır. Antrenmanları acımasızdır ve bazı oyuncular bundan keyif almazlar. Hatta Christian Vieri bir antrenmanda Gasperini'nin antrenmanda sizi yok edeceğim dediğini söylüyor. Gasperini'nin bu duruma cevabı ise şöyle oluyor. Antrenman sırasında oyuncularımın mücadele etmesi gerekiyor. Sıkı çalışmaya alışkın olmayanlar beni korkutuyor. Ancak mücadeleden zaferler doğar. Eğer antrenman yapmazsanız oyun sırasında da koşamazsınız. Elbette idmanlarda eğlenmek de önemlidir. Oyun tarzı ve kalitesi buradan gelir. Gasperini sıra dışı oyunculardan olağanüstü bir takım yarattı.
Kaptan Metalist Kharkiv'den iki bin on dört yılında dört milyon euro karşılığında katılan otuz iki yaşındaki bir Arjantinli, olağanüstü oyuncu Papu Gomez'di. Diğer bir kilit oyuncusu olan Ilicic otuz iki yaşında ve iki bin on yedi yılında Fiorentina'dan beş milyon euro karşılığında takıma katıldı. Eski Aston Villa kalecisi Pierluigi Gollini, eski Middlesbrough orta saha oyuncusu Marten de Roon ve bonservisi Chelsea'ye ait olan ancak iki bin on dörtte takıma katıldığından beri Londra kulübü tarafından farklı takımlara kiralanan ve sonunda Bergamo'da aidat olan Mario Pasalic takımın diğer önemli parçaları konumunda. Robin Gosens, Hollanda Ligi ekiplerinden Heracles'ten bir milyon eurodan daha az bir fiyata geldi. Ancak şu anda Avrupa'nın en çok aranan sol beklerinden birine dönüştü. Bergamo doğumlu Mattia Caldara, Juventus ve Milan'daki başarısız sezonların ardından Atalanta'ya geri döndü ve savunmada olağanüstü bir performans sergiliyor. Bu oyunculara tek tek baktığımızda her birinin kariyerlerinin en iyi dönemleri yaşadıklarını görüyoruz. Oyuncuları kariyer zirvelerine taşımak nasıl bir şey? Bunun bir sırrı var mı? Bir sırrı var diyor altmış iki yaşındaki Gasperini. Sıkı çalışmanın doğru sonuçlara yol açtığını anlamak için gerekli olgunluğa ulaştığınızda artık kendinizi yorgun hissetmiyorsunuz. Futbolcuların antrenmanlarının zor ve yoğun olduğu söyleniyor. Şunu unutmayalım ki diğer sporcular kadar sıkı antrenman yapmadıkları ortada. Oyuncularım bunu düşünmeli ve daha çok kendilerini zorlamalı. Hiçbir zaman büyük yatırımlara sahip bir kulüp olmadık. Bu yüzden Avrupa'da bu felsefeye sahip genç oyuncular bulmalıydık. Oyun tarzımıza uyum sağlayabilecek, zihniyet kazanabilecek, saldırgan fikirli ve sıkı çalışmayı aç oyuncular. Buna inananlar bizden biridir. Bu fikirlere uyum sağlayamayanlar ise gider. Gomez bir keresinde şöyle bir demet veriyor. Gasperini oyuncuları o kadar çok eğitiyor ki maç günü onlar için tatil gibi geliyor. Gasperini bu durumla ilgili olarak Papu'dan, yani potansiyeline ulaşamamış olağanüstü bir oyuncudan bahsediyoruz. Çünkü asla iyi bir eğitim almamıştı diyor. Atalanta'ya geldiğinde Avrupa'nın en iyilerinden biri olma seviyesine yükseldi. Zaman kaybetti. Çünkü antrenman seni şampiyonluğa götürür. Ancak o bir şampiyonun sahip olması gereken tüm özelliklere sahip olmasına rağmen rekabetçi düzeye ancak otuz iki yaşında daha iyi antrenman ve daha iyi bir eğitim seviyesine gelebildi. Ilicic ise bu tarz oyunculardan bir diğeridir. Ona Josip büyükanne derdik. Çünkü o herkese iyi davranıyordu. Onu antrenman düzeyini arttırmaya ikna etmek zorunda kaldık. O zihinsel adımı kaçırmıştı ama zihniyetini değiştirdiğinde ona büyükanne demeyi bıraktık. Şimdi ona profesör diyoruz.
Her antrenmanın eğlenceli olduğunu ve bu karardan sonra yeniden doğduğunu fark etti. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde beş gol attı. Müthiş bir çaba. Gasperini için hayat her zaman kolay olmadı. Teknik direktörlük kariyerine Juventus'un genç takımlarında başlayan Gasperini, iki bin üç senesinde Serie C bir takımı olan Crotone'nin başına geçti. Takım playoff'lardan Serie B'ye terfi etti. iki bin altı yılında Serie B'nin iddialı kulüplerinden Genoa teknik direktörü oldu. İlk sezonunda Serie A'ya terfi etme başarısı gösterdi. Takımını Avrupa kupalarına taşımayı başardı. Genoa'daki başarılı sezonlar ona tarzı nedeniyle Sir Alex Ferguson'dan esinlenilerek Gasperson lakabının takılmasını sağladı. Ancak iki bin on bir yılında büyük bir kulüp olan Inter'le çalışma şansı verildiğinde korkunç bir şekilde işler yanlış gitti. üç aydan az bir görev süresi içerisinde başarılı olamadı. Serie A'ya o sezon yükselmiş olan Novara'nın moral bozucu yenilgisinden sonra görevinden alındı. Kaderin bir cilvesi olacak ki işten çıkarılması futboldaki en sevdiği anlardan birine yol açtı. Inter'de görevden alındım. Çünkü yönetim ile aynı vizyona sahip değildim. Sonra güzel bir mesaj aldım. Pep Guardiola benimle buluşmak istedi ve beni Barcelona'daki eğitim oturumlarını izlemeye davet etti. Kariyerimde çok zor bir andı ve Guardiola gibi sıra dışı bir teknik direktörün o dönem bana bu denli yakın davrandığını görmek beni çok mutlu etti. Atalanta ve Gasperini birlikteliği başlangıçta problemli başladı. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunun başında göreve başlayan menajer ilk beş lig maçından dördünü kaybetti. O dönemin en iyi takımlarından biri olan Napoli'ye karşı birkaç genç oyuncuya bir şans verdiğinde çuvalladığından bahsedildi. Atalanta bir sıfır kazandı ve geriye bakmadı. Bu yolda ilerlemeye karar verdim, diyor Gasperini. Fikirlerimle sonuna kadar gideceğim. Her şeyi riske atmaya hazırım. Çünkü buna inanıyorum. Mattia Caldara, Roberto Gagliardini, Andrea Petagna ve Andrea Conti ve diğer genç oyuncularla sadece birkaç Serie A maçına çıktık. Kazanmanın da bir başlangıcı olduğu için kimsenin unutamayacağı fantastik bir performansla biz kazanmaya başlamıştık. Tarihi Atalanta yolunun başlangıcı burasıydı. Gençleri hemen oynatma fikrim vardı. İtalya'da Bergamo şehri iş, sanayi ve verimlilik için çok önemli bir yer olarak kabul edilir. Sanırım Atalanta Akademisi'nde yetiştirilen genç oyunculara bağlı bir projeye sahip olmak istedim. Takımın omurgası çok eskiydi. Bu yüzden farklı bir yöntemle küme düşmekten kaçınmaya çalıştım. Genç oyunculara tam güvenmek Onları geliştirmek ve kaliteli futbola öncelik vermek istedim. Taktiksel olarak Gasperini nadiren üç beş iki veya üç dört üçten sapıyor, ancak şimdi çok daha fazla rotasyon var. Yüksek baskı oyunu İtalya Ligi için sıra dışı bir plan. Gasperini oyuncuların maç içerisinde yer aramasını istiyor ve bu fikrini desteklemek için onlara hakemi izlemenin yardımcı olabileceğini bile söylüyor. Bir oyuncu için yer bulmak esastır. Bu yüzden onlara dedim ki, hakeme bakın, asla işaretlenmiyor. Her zaman ideal bir konumda. Papu özellikle bu tavsiyeyi aldı ve onu bu tavsiyeye gerçekten yardımcı oldu. Gasperini'nin eşi Cristiana, kocasının bazen gece yarısı uyanıp bilgisayarını alarak not almaya başladığını dile getiriyor. Gasperini bu konuda evet diyor ve gülüyor. Geceleri bilgisayarımla ya da yazı tahtasıyla her zaman bir sonraki maç için çözümler üzerinde çalışıyorum ve sadece çalışacağına inandığımda çözümler üzerinde yoğunlaşıyorum. İtalya'da Gasperini her zaman üçlü savunma oynatan adam olarak görülüyordu. Bu neredeyse onu tanımlıyordu. Bazıları tarafından Catenaccio ile ilişkili taktiklere bağlı kaldığı için eleştirilmişti. Bununla gurur duyuyorum. Çünkü yıllar önce Juventus'un genç takımlarından antrenörlük yaparken üç kişilik savunmayı önerdim. O zaman bana çok savunmacı olduğum söylendi. Bunun tam tersi olduğunu kanıtladım. üç savunma oyuncu oyuna katılır, hücumda yer almak üzere yönlendirilir. Formasyon önemli değil. Asıl mesele kaç oyuncuyla hücum ettiğiniz veya savunduğunuzla ilgili. Şuna asla inanmıyorum. Doğru oyun oynamak için rakibin hata yapmasını beklemek. Buna kariyerim boyunca inanmayacağım. Temel savunma prensibimi tek bir cümleyle açıklamam gerekirse, topu alıp hücum edebilmek için önce top çalmaya çalışmalısınız. Atalanta, Şampiyonlar Ligi grup aşamasına katılmaya kazanmak için iki bin on altı iki bin on yedide dördüncü, bir sonraki sezon yedinci ve geçen sezon üçüncü oldu. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Zagreb'e dört sıfır, Shakhtar Donetsk'e evinde iki bir ve Manchester City'ye de beş bir kaybederek başladılar. Ancak Manchester City'ye karşı alınan beraberlikten sonra kalan iki maçını da kazanarak son on altıya ulaştılar. Her zaman oyuncularıma söylüyorum. Asla kaybetmiyoruz. Ya kazanıyoruz ya da öğreniyoruz diyor Gasperini. Guardiola, Gasperini'nin Atalanta'sına karşı oynamanın dişçiye gitmek gibi olduğunu söylüyor. İtalyan menajer ise bu benzetmeyi şu sözlerle onaylıyor. Amacım herhangi bir rakibe karşı mücadele edecek bir takım yaratmak. Bize karşı oynayanlar çok koşmalı ve rahatsız edilmelidir. Bence diş hekimi metaforu mükemmel. Atalanta Şampiyonlar Ligi son on altı turunda Valencia'yı elemeyi başardı. Sonrasında dünya genelinde yaşanan pandemi süreci futbolu durma noktasına getirdi. Gasperini son on altı turunun ikinci ayağında Mestalla deplasmanı dönüşünü hatırlıyor.
Savaşla parçalanmış bir ülkede olduğumuzu hissettim. Her şey çok hızlı oldu. Sadece birkaç gün önce ne olabileceğine dair bir his yoktu. Valencia'ya vardığımızda sokaklarda veya stadyumun dışında kutlama yapan insanlarla dolu bir şehir bulduğumuzu hatırlıyorum. Bergamo'da ise durumun kritik olduğuna dair ilk işaretler vardı. Bergamo'ya döndüğümüzde sadece iki günde işlerin ne kadar değiştiğini fark ettik. kırk sekiz saat içinde turu geçme mutluluğundan ziyade korkmaya başlamıştık. Gasperini, Bergamo'da son iki açıklayacak kelimeleri bulmakta zorluk çekiyor. Bu süreçte kelimelerle açıklanamayan şeyler oldu. Bergamo bu korkunç koronavirüsün merkezinde. Şehrimizi derinden vurdu ve çok sayıda ölüme neden oldu. Hayatımın geri kalanında Bergamo'nun merkezinde duyduğum siren seslerini asla unutmayacağım. Maçlar devam ettiğinde Gasperini takımına şunları söylemek istiyor. Duygusal yönü ağır basan bir konuşma olacak. Oyuncularımın Bergamo ile büyük bir bağı var. Şehir ve taraftarlar. Duygusal olarak konuşacağım ve asıl söyleyeceğim şu olacak. Bergamo çok acı çekti. Şimdi onlara tekrar gülümsetme vakti. Atalanta ve Gasperini hikayesini dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olarak bizlere destek çıkabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.